Dördüncü soruya geldiğimizde reaksiyonu görmektesiniz. Üst kısımda hangi maddeden kaç mol reaksiyona giriyor? Ee, S A P sodyum og-, e, oksalat titrasyonu için derişimi sıfır nokta sıfır dört molar olan potasyum permanganat çözeltisi elli mililitre kullanıldığına göre kullanılan potasyum oksalat miktarı nedir? Potasyum oksalatın da molekül ağırlığını burada görmektesiniz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey hangi maddeden kaç molar reaksiyonu giriyor normal şartlarda. iki molar sodyum permanganatın tabii ki suda çözündüğünde bu manganik, e, mangan, e, anyonuna dönüşecek ve buradan da beş sodyum oksalattan da beş mollük sodyum, e, oksalik, oksalat anyonunu elde edeceğiz. Yani ikiye beş mol gibi bir reaksiyona giriş süreci var. E, burada kullandığımız madde miktarı sıfır nokta sıfır dört molar gördüğünüz gibi. O yüzden bizim yine mol hesabından gitmemiz gerekiyor. Şimdi mol hesabını hatırlarsak eğer molaritenin M bölü V dediğimiz, e, reaksiyon denklemine göre mol M çarpı V durumuna gelmektedir. Şimdi sıfır nokta sıfır dört milimolar potasyum permanganat kullanılmış ve bundan elli mililitre kullanılmış. Ancak burada önemli olan bir nokta bu potasyum permanganattan kaç molde reaksiyona girdi? Burada görüldüğü üzere, reaksiyonu görüldüğü üzere beş molarda reaksiyona giriyor. Bu sebeple aslında bizim potasyum permanganatımız beş milimol olarak bulunmuştur. Daha sonrasında bilindiği üzere reaksiyon eşit miktarda, e, yüzde yüz, e, yüzde yüz olarak reaksiyona girdiği için bizim burada dikkat etmemiz gereken şey, e, molü nasıl hesapladığımız. Mol eşittir M bölü M A, yani bizim tarttığımız ağırlık ağırlığın molekül ağırlığına bölünmesi sonucu molü elde ediyoruz. Burada bizim beş mollük bir maddemiz vardı. Molekülün ne kadarlık bir kaç gram madde aldığımızı bilmiyoruz. Molekül ağırlığı da yüz otuz dört olarak belirlenmişti. yüz otuz dört çarpı, e, şu beş milimol, onu söylemem lazım. beş milimol çarpı yüz otuz dörtten sıfır nokta altmış yedi gram olarak sonucu buluyoruz. Bu sebep, bu sebeple cevabımız C şıkkıdır.